Selamünaleyküm ve rahmetullah. Yine fark ettiğim bir meseleden bahsedeceğim. Bir tespit, Cübbeli Mahmut, pardon Cübbesiz Mahmut hakkında, Cübbeli'yle Cübbesiz karıştırıyordum. Cübbeli Mahmut biliyorsunuz Sufi temelli bir adam. Nakşibendi tarikatından. Çarşamba'nın lideri konumunda şu an ya da liderlerinden biri konumunda diyelim. Cübbesiz Mahmut da bir hadis inkarcısı. Onun da kendince bir grubu var. Yalnızca Kur'an diyor. Yalnızca Kur'an'dan biz her şeyi anlayabiliriz şeklinde bir görüşü var. Hadisleri inkar ediyor. Şimdi bu ikisinin aslında birbirinden çok farklı olması lazım ki Cübbesiz Mahmut o tarikatları falan bayağı bir eleştirir. Hani sürekli videolarını izlemiyorum da denk geldikçe biraz bakıyorum. Cübbeli Mahmut da hadis inkarcılarını, Cübbesiz Mahmut grubunu eleştirir. Yani genel anlamıyla, yani ismini vermese bile hadis inkarcılarını genel anlamda eleştirir. Yani bu sufi temelli olan Cübbeli Mahmut ve taraftarları İslam'da olmayan birçok bidat iş veya işte şirk temelli iş yapıyorlar. Uydurma hadislere, kaynağı belli olmayan hadislere dayanıyorlar. Yani ki onlara hadis denmez zaten, yani mevzu hadis. Bunlara dayanıyorlar. Ama benim konum onlar değil aslında. Bu hadis inkarcıları grubu, bu Cübbesiz Mahmut grubu. Madem ki tarikatçıları, tarikat mürit ilişkisini eleştiriyorsun. İşte bu müritler hiç beyinlerini kullanmıyorlar. Direkt beyinlerini kiraya veriyorlar şeyhlerine. Onların peşinden sorgusuz sualsiz gidiyorlar diyorsun madem. O zaman sen ve grubun niye aynen bu tavırda ilerliyorsunuz? Neden böyle söylüyorum? Şimdi Kur'an-ı Kerim'i ben hadislere hiç bakmadan, hadisleri inkar ederek kendi aklımla anlayacağım dersen, orada 10 kişi varsa 10 tane Kur'an tanımı çıkar. 10 kişi de farklı bir din oluşturur kafasında. O İslam olmaktan kesinlikle çıkar yani. Çünkü sen hadisleri referans almazsan herkes Kur'an'dan farklı bir şey anlar o zaman. Peygamber Efendimizin sünnetine dayanmazsan kesinlikle farklı bir şey anlarsın Kur'an'dan. X kişi de farklı bir şey anlar, Y de farklı bir şey anlar, Z de farklı bir şey anlar. Cübbesiz Mahmud'un bir grubu var. Bu grupta atıyorum 500 kişi olsun, salladım. 500 tane İslam anlayışına çıkması lazım. 500 tane din olması lazım yani. Ama bunlarda baktığın zaman bir tane din algısı var. Yani sadece Kur'an'a dayanırız dedikleri bir din algısı var.
Aralarında herhangi bir gruplaşma yok. Neden o yok biliyor musunuz? Çünkü aynı eleştirdiği tarikatların yaptığını yapıyor. Kendisi bir lider olarak koltuğa oturmuş. Diğerleri de sorgulamadan ona itaat ediyor. Mesela Cübbesiz Mahmud Kur'an'da vakitler şu kadardır, namaz vakitleri şu kadardır dediği zaman ya arkasındakiler de evet diyorlar. Senin dediğin gibidir. Yani şeyh mürit ilişkisi gibi. Çünkü eğer ona bağlanmazlarsa Kur'an'dan onlar da farklı şeyler anlarlar. Yani hadislere dayanmıyorlar çünkü. Böyle olması kaçınılmaz. Ama ona şeyh mürit ilişkisi gibi dayandıklarından dolayı grupları dağılmıyor ve bu şekilde bir yalnız Kur'an anlayışı sürdürebiliyorlar kendilerince. Biz de diyoruz ki bu eleştirdiğin şeyin içine bizzat girmektir. Kesinlikle ve kesinlikle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti olmadan Kur'an-ı Kerim'i doğru şekilde anlayıp felaha eremezsin. Allah Azze ve Celle her şeyi bir düzene göre yaratmıştır ve bunları muhakkak insanlar için bir imtihan vesilesi kılmıştır. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.